Herkese yeniden merhaba. Ben İlkdoğu, kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. yirmi bir yaşında ilk diş çekimi vlogu ile karşınızdayım. Çok zor bir gün oldu gerçekten benim için. Burada hazırlanıyorum. Spor rahat bir kombinle karşılıyorum sizi. Burada yine bir ayna selfie'si, işte yolundaymış gibi her şey falan filan. Diş çekiminden önceki son kahvaltım bu arada. Stresten inanın çok bir şey yiyemedim. Otobüsteyim. Yine ne olacağını bilmiyorum. Daha önce hiç dişimi bu arada çektirmedim. Daha önce birçok kez dolgu yapıldı. Belki biliyorsunuzdur. Daha önceden de hep vloglar çekmiştim zaten. Geçen sene mi, ondan önceki sene mi neydi? Burası da hastanenin olduğu yer. Size de biraz çekmek istedim. Hastane çok iyi, çok temiz. Doktorlar da gerçekten çok iyi. Danışma da aynı şekilde. Burada artık bekleme zamanı. Şimdi dur bakayım o sahne geldi mi? Daha gelmedi. Evet, hala burada bekliyorum. Bekliyorum. Doktorum Burak Bey'di bu arada. Buradan da çok teşekkürlerimi sunuyorum. Gerçekten çok iyi bir doktordu. Dişlerime de çok iyi baktı. Burada ilk anestezim yapıldı. Doktor Bey çekmeyi denedi böyle. Dişi oynatmayı denedi. Çok acıyordu. Baktı olmadı. Bir anestezi daha yaptı. Hem diş eti hem de damağı. O yüzden burada bayağı kötü bir haldeyim. Ama yine de <laughs> vlog çektiğim için çekmek istedim. Bayağı kötü görünüyorum ama olsun, hatıra kalsın sonuçta, değil mi? Burada biraz anestezi kafası geldi açıkçası artık. Üçüncüyü de çekmedim. Üçüncü de bayağı kötü bir durumdaydım gerçekten. O ara kamerayı açmak hiç aklıma bile gelmedi. Her şey yolundaymış gibi poz veren İlkdoğu'ya buradan kocaman sevgiler, selamlar efendim. Burada artık dişim çekildi. Anestezinin etkisinden dolayı bayağı bir tuhaf görünüyor açıkçası. Ama sağ olsun doktor bey beni çok sakinleştirdi. Çok zor bir çekim oldu gerçekten. Kanal tedavili daha önceden bir diş olduğu için çekim esnasında diş kırılmaları meydana gelebilirdi. Dua ettim. Gerçekten çok dua ettim. Çok şükür dişim tek seferde, o kadar uyuşmamasına rağmen tek seferde çıktı. Bu iyi bir şey gerçekten. Daha sonradan hastanenin karşısında hemen Tomurcuk Market vardı. Oraya girdik. Bir iki böyle ya çok güzel şeyler vardı. İnanın bir daha gitmek istiyorum. Yani tabii Allah göstermesin, yani hastaneye gitmeyeyim ama alışveriş için gidilir. Gerçekten çok güzel bir marketi. Çok beğendim. İçinde her şey vardı. Fiyatlar da uygundu. Arkadaşıma çok teşekkür ederim. Bu diş serüvenimde sürekli kontrollerde ve çekimde yanımdaydı. Beni hep e, destekledi. İşte bana hep sakin olmamı falan söyledi. Burada yurttayım. Çok fazla kanadı. Her yanım peçete içinde. Tabii korktuğum için ve o ara yurt odamda hiçbir arkadaşım da yoktu.
Hala geçmedi. Hala geçedi, hala kanıyor.
İnanılmaz korktum. O yüzden peçeteleri altı yedi kat yapıp resmen ağzıma tıktım tabiri caizse diyebilirim. Burada da artık derse gitmem gerekiyor.
Hazırım.
Vallahi hiç üşenmedim. Saçlarımı yaptım. Kendimi daha iyi hissetmek için. Şu an tampon olarak peçete tutuyorum. Ama kötü bir görüntü olduğu için ben de maske takayım. Hani insanlara karşı okula gideceğim sonuçta. O yüzden şöyle yüzüğümü taktım, saatimi taktım. Saat çok çok kibar. Gerçekten çok güzel. Umarım beni anlıyorsunuzdur. Olmadı ben de şu alt yazı olarak eklerim.
Böyle. Hadi o zaman derse gidelim. Bay bay. Her şey yolundaymışım selfie'si. Ama gerçekten kendimi mutlu hissettim ve bu beni moralimi de daha güzel etkiledi ve derse daha rahat bir şekilde girdim. İtiraf edeyim, girdiğim derslerden hiçbir şey anlamadım. Çünkü dişimin o acısı, o e, zorluğu hala devam ediyordu ama olsun. Burada maalesef şöyle bir şey oldu. Otobüs gelmedi ve derse geç kalsak hocamız derse almayacağından dolayı arkadaşlarımla beraber yürüme kararı aldık. Yaklaşık on beş yirmi dakika kadar yürüdük ve böyle bayağı bir yürüdük yani ama sonunda derse yetiştik. Burada artık akşam yemeği ıspanak yiyebildim. Çorba içemedim, çok sıcaktı. Pilavlı ıspanak yiyebildim. İkinci gündeyiz artık. Birazcık daha anestezinin etkisi geçti. Ufak da olsa yemek yiyebiliyorum. En azından birazcık da olsa yiyebildim.
Günaydın. Bir diğer gündeyiz. Kahvaltımı yaptım. Aa, hop, birazcık daha ağzımı açabiliyorum. Anestezinin etkisi artık geçiyor yani inşallah. Ufak ufak yemeğe de başladım. Zaten dün akşam da biraz yemiştim. Şimdi kahvaltıda böyle çok aşırı böyle aman aman çiğneyemiyorum ama yine de bir şeyler yiyebiliyorum. Şimdi bugün nevresim değiştirme günüymüş. Vallahi bilmiyordum. Bana sağ olsun kanki toşum arkadaşım söyledi. O yüzden şimdi şu nevresimleri değiştirelim. E, ve temiz temiz güzel güzel yatağımızda uyuyalım tabii akşam.
Evet, kirli nevresimlere elveda. Bay bay. Aldım temiz çarşaflarım. Eğer üniversitede okuyorsanız ve hele de yurtta kalıyorsanız her işi kendiniz yapmak zorundasınız. O yüzden burada yastık kılıfımı değiştiriyorum. <laughs> Çok komik bir şekilde değiştirmişim yalnız. Şimdi gördüm. Bayağı komik. Vloga devam ki. Evet. Dün kız kardeşime kendime Tomurcuk Market'ten tam olarak diş hastanesinin karşısında kalıyordu. Şöyle iki tane kont çorap aldım. Şunun bir tanesini şöyle ayırayım. Bu benim. Bu kız kardeşimin. Şöyle kendime bir choker aldım. Sanırım choker olması lazım. Bakalım mı nasılmış? Şöyle bir şey. Ben buna choker dedim ama yani değil galiba. Toka diye geçiyor. Fiyatı on T L'ydi. Neyse, çözeceğim bunu da. Olmadı şu içindeki kurdeleyi çıkarıp bu şekilde ince, hani şu şekilde anahtarlıklı kolye olarak bile kullanabilirim. İlk doğuda fikirler tükenmez. Bunu kız kardeşime aldım. Şöyle ananaslı bir saç tokası. Saç bandı diyelim. Ay şunlar çok tatlı. Aşırı tatlı bence. Şöyle bir anahtarlık. Biri böyle kahverengi, biri yeşil. Hangisini kendime alsam bilemedim. Şu an seçemedim. Bu da çok güzel. Bu yeşil de çok güzel ama sanırım ben kendime kahverengi alıyorum. Yeşil de kız kardeşime veriyorum. Şunu kendime ayırıyorum. Yine çorap aldım. Ee, bu tarz yarım kont çorapları gerçekten çok seviyorum. Çünkü eşofmanların altında çok güzel duruyor. Bir tanesi kız kardeşimin, bir tanesi benim. İhtiyaç alışverişi tabii ki. Şöyle bir tane ıslak havlu aldım. Fiyatı sekiz ya da dokuz gibi bir şey olması lazım. Bayağı uygundu.
Şöyle pembiş çorabım var. Bunu kendime aldım açıkçası. Şöyle koyayım ama kız kardeşim isterse onu da sonra alırım. Babişkoma iki tane şu şekilde çorap aldım. Bence çok çok tatlılar ve çok güzeller. Umarım babam da sever. Bunlar hediyelik olduğu için, yani aileme aldığım için. Bunlar hop bu şekilde. Şöyle iki tane kendiciğime <laughs> lollipop aldım ama tabii ki artık abur cubur azaltmam lazım. Çünkü diş çürüklerim bu ara biraz fazlalaştı sanki. Yani kolyeyi taktım ama böyle de beğenmedim açıkçası. Ben olmadı bu kurdeleyi içinden çıkarırım. Bunu sadece bu şekilde kullanabilirim. Çünkü gerçekten ucunda çok tatlı bir kalpli anahtarlık var. Bence öyle daha şık olur diye düşünüyorum. Yani ama on T L için bence iyi. Okey, beğendim. Her türlü kullanırım. Evet, kolyeyi taktım ve böyle oluyor. İçinden kurdeleyi çıkarmak zaten çok kolaydı. Bence böyle daha güzel ve ben açıkçası böyle kullanırım. Ders çalışmadan olur mu? Asla olmaz. Türk dil bilgisinden şöyle not çıkarıyorum onuncu hafta. Geçen hafta zaten aslında hala aklımda bir şeyler var. Çünkü Türkçeden bildiğimiz için büyük harflerin kullanıldığı yerler işte cümlenin işte ilk başında, işte iki noktadan ya da üç noktadan sonra, ama bunların detayları da var. Ee, toplam kırk tane sayfadan oluşuyor. Yani şurada bir on on beş sayfa yazsam, daha sonra da akşam gelince diğerlerini yazsam bence güzel olur. Yemek zamanı. Bayağı bir acıktım. Şöyle ton balığım vardı. Bu Fide markasının ailem göndermişti sağ olsunlar. O yüzden şimdi ekmeğimle, sabahki kalan ekmeğimle bunu yiyeceğim. Çünkü bayağı acıktım ve ders bitene kadar aç açına duramam. Ders zamanı, hadi kombin yapalım. Kot pantolon, bordo rengi bluzum. Çünkü tırnaklarım da bordo. Bordo rengi makyaj. Bugün gerçekten bordolardan gittim. Ee, bu aslında far ama ben bunu allık olarak kullanıyorum. Bu maskaraya bayılıyorum. Artık bunu her videomda sanırım söylüyorum ama bilmiyorum, kirpiklerimi tek tek ayırıyor ve çok hoşuma gidiyor gerçekten. Bunu yeni aldım. X B markasının dudak kalemi beğendim. Ama rengi çok açık geldiği için ben üstüne her zamanki günlük kullandığım ruju kullandım. Ve makyajım bu şekilde. Bakın bu şekilde içinden o kurdeleyi çıkarınca kolye çok çok daha kibar duruyor. Burada artık dersten çıktık. Dersteyken video çekmek aklıma gelmedi açıkçası. O yüzden burada dersten çıktık. Otobüs durağına doğru yürüyoruz. Sıra geldi akşam yemeğine. Artık birazcık daha anestezinin etkisi geçtiği için yemek yiyebiliyorum. Çiğ köfte bayağı acıydı yalnız.
Diş çekiminden iki gün sonrasından tekrardan merhaba dostlarım. Size birazcık bu süreci anlatayım. Öncelikle gerçekten çok zordu. Zaten video içerisinde anlatmış olacağım ama kısaca hemen bahsedeyim. Zor bir çekim oldu benim için. Dişim uyuşmadı. Üç kere hem diş eti hem damağa iğne yapıldı uyuşsun diye. Ha aslında üçüncüde bile hala uyuşmamıştı ama ben çekin artık dedim ve çok şükür çekildi diyeyim. Zaten videonun içerisinde detaylı bir şekilde size anlatıyor olacağım. Çok şükür çekildi ama kanadı yani. Bayağı bir yedi saat falan kanadı ama o da benim birazcık hatam. Tamponu kaydırmışım. Dolayısıyla sürekli kanıyordu. Ancak yedinci saatin sonunda, yani akşam vakti hafif de olsa yemek yiyebildim. Ve iki gün geç şu an
Yani tam olarak açamasam da biraz açıyorum. Diş sağlığınıza çok önem gösterin değerli dostlarım. altı ayda bir dişlerinizi mutlaka kontrol ettirin. Çürükleriniz varsa asla bekletmeyin ve hemen onu bir işleme alın diyorum. Ki zaten ben ikinci dönem e, şurada çürüklerim var. Onları da yaptırmayı düşünüyorum. Doktorum Burak Bey'di. Çok sağ olsun. Gerçekten e, dişlerime çok iyi baktı. Beni sakinleştirdi. Korktuğumu biliyordu. Dedim acı eşiğim de düşük dedim. Beni sakinleştirdi. Çok iyi bir doktordu. Niğde'nin bu özelliğini çok sevdim. Hangi doktora gitsem sağlık açısından gerçekten çok değerli doktorlar var. Hepsi birbirinden değerli, birbirinden kıymetli. E, Vlogumu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın şimdilik. Hoşça kalın.
Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmazsanız beni çok sevindirirsiniz. Hoşça kalın.